Değerli arkadaşlar merhabalar. Yaşayan Söz programına devam ediyoruz ve Yuhanna kitabın 20. bölümüne geldik. Aslında belki de en önemli bölüme geldik. Şimdiye kadar İsa Mesih kusursuz bir hayat sergiledikten sonra din bilginleri tarafından hain bir şekilde çarmıha gerildi ve orada can verdi. Sonra aslında ölümüne izin vermeyen, onay vermeyen bazı din bilginleri Yusuf ve Nikodim onu kendi mağaradan oluşan bir mezara bıraktılar ve bu şekilde İsa Mesih'in hayatı bitmiş gibi görünüyor. Ama gerçekten bitmiş mi? Hayır. Çünkü İsa Mesih gibi biri, Tanrı oğlu bu şekilde dünya sahnesinden geçmez. Evet, bu sırada İblis mutlaka sevinmişti. İsa'yı yok ettiğini sanmıştır. Ama aslında öyle olmadı. Ve şimdi Yuhanna 20. bölüm şöyle devam ediyor. Haftanın ilk günü diyor. Yani İsa Mesih bayramın arifesinde öldü. Ve aradan 2-3 gün geçti. Neden 2-3 gün? Çünkü bayramın şabat günü vardı. Bir de normal bir şabat günü de geldi üzerinde. Ve şimdi de pazar sabah olduğunda ne diyor? Erkenden, ortalık daha karanlıkken Mecdeli Meryem mezara gitti. Taşın mezarın girişinden kaldırılmış olduğunu gördü. Koşarak Simon Petrus'a ve İsa'nın sevdiği öbür öğrenciye geldi. Rabbi mezardan almışlar. Nereye koyduklarını da bilmiyoruz dedi. Yani bu gerçekten korkutucu bir şey. Yani üçüncü gün bayram artık bittikten sonra şabat gününde, çünkü iş yapılmazdı. İsa Mesih'i gömerken tabii ki tam işlerini bitiremediler bayanlar. Gidip artık mür ve daha başka baharatlarla onun cesedini hazırlayacaklardı tam defnetmeye. Ama gittiklerinde baktılar ki bulunduğu mağaranın önündeki koca taş yoktur. Aradan çıkmıştır ve mezar açıktı. Bu korkunç bir şey. Bu ne demek? Birileri girmiştir mutlaka. Birileri İsa'yı, cesedini çalmıştır. Ve büyük bir korkuya kapılarak Mecdeli Meryem dönüyor Simon ve Petrus'a haber veriyor. Tabii ki başka bayanlar da vardı onunla birlikte bu sırada ama Mecdeli Meryem ön planda bu sırada. Ve ne diyor? Rabbi mezardan almışlar. Çalmışlar onu. Bunun üzerine Petrus da öteki öğrenci dışarı çıkıp mezara yöneldiler. İkisi birlikte koşuyordu ama öteki öğrenci Petrus'tan daha hızlı koşarak mezara önce vardı. Eğilip içeri baktı. Keten bezleri orada serili gördü ama içeri girmedi. Yani oldukça korkutucu bir şey. Yani kim bir mezara tek başına girmek ister? Öteki öğrenci, burada bahsedilen kişi büyük ihtimalle bunları yazan Yuhanna. Tabii ki arkasından Petrus geliyor. Simon Petrus geldi ve mezara girdi. Orada serili duran bezleri ve İsa'nın başına sarılmış olan peşkiri gördü.
Peşkir keten bezlerle birlikte değildi. Ayrı bir yere dürülmüş duruyordu. O zaman mezara ilk varan öteki öğrenci de içeri girdi, olanları gördü ve iman etti. İsa'nın ölümden dirilmesi gerektiğini belirten kutsal yazıyı henüz anlamamışlardı. Yani İsa defalarca onlara ne dedi? Ben Yeruşalim'e girdiğimde evet oradan çarmıha gerileceğim ama üçüncü gün dirileceğim. Bunu söylemişti ama inanamadılar. Yani duymak istemediler bunları. Tabii ki daha önceden peygamberler de böyle olacağını söyledi ama yine bunu anlamamışlardı. Ama ne görüyoruz burada? Simon Petrus ile Yuhanna içeri giriyorlar, bakıyorlar. İlginç bir durum. Yani insanlar gelip gerçekten bir cesedi çalacak olsalar ne yaparlardı? Bir kere tümüyle onu götürürlerdi. Neden üzerindeki bezleri çıkartıp bıraksınlar ve çıplak bir ceset götürsünler? Yani bu nasıl bir hırsızlık olurdu bu? Aynı zamanda o kayadan oyulmuş mağaranın önünde koca bir taş vardı. Hatta din bilginleri istediler ki Pilatus bir takım asker, bir bölük asker göndersin, korusun o mağarayı. Yani bu bir hırsızın, bir çetenin yapabileceği iş değildi. Yani burada işte pek mantıklı olmayan birçok şey gelişiyor. Petrus inanamıyor. Yani aklına girmiyor, sığmıyor bunlar. Yuhanna daha böyle sade biri ve diyor ki inanıyorum. Demek ki İsa ölümden dirildi dediği gibi. Ama tabii ki kuşkular devam ediyor. Diyor ki bundan sonra öğrenciler yine evlerine döndüler. Meryem, Mecdeli Meryem ise mezarın dışında durmuş ağlıyordu. Ağlarken eğilip mezarın içine baktı. Beyazlara bürünmüş iki melek gördü. Biri İsa'nın cesedinin yattığı yerin başucunda, öteki ayak ucunda oturuyordu. Meryem'e kadın niçin ağlıyorsun diye sordular. Meryem, Rabbimi almışlar dedi. Onu nereye koyduklarını bilmiyorum. Yani o kadar duygusal, o kadar gerçekten üzgün ki yani iki melekle bile karşılaştığında tek düşündüğü İsa. İsa nerede? Nereye koydular? Birileri çalmış. Yani iki melek orada karşısında durmuş. Çok ilginç bir manzara. Bunları söyledikten sonra arkasına döndü. İsa'nın orada ayakta durduğunu gördü. Ama onun İsa olduğunu anlamadı. İsa, kadın niçin ağlıyorsun dedi. Kimi arıyorsun? Meryem onun bahçıvan sanarak efendim dedi. Eğer onu sen götürdüysen nereye koyduğunu söyle de gidip onu alayım. Yani yine olağanüstü bir kederle boğulmuştur Meryem. Gözlerinde yaşlar var. Zaten bilirsiniz bayanlar bir erkeğin yüzüne bakmaz Orta Doğu'da. Dolayısıyla anlayamadı kim olduğunu ve mezar bir bahçede olduğu için bahçıvan sandı. Siz mi götürdünüz diyor. İşte nereye götürdünüz diye soruyor. Buradaki cevap çok güzel. İsa ise Meryem dedi. Meryem ismini çağırıyor.
O da döndü İsa'ya İbranice Rabbuni, yani hocam dedi. Harika bir şekilde Rab orada ona kendini tanıtıyor. Yani ismini söylemesi bile yeterli. Meryem sevinçten orada zıplıyor ve ona sarılıyor. Ne kadar harika bir manzara. İsa bana dokunma dedi. Çünkü daha babanın yanına çıkmadım. Kardeşlerime git ve onlara söyle. Benim babamın ve sizin babanızın, benim Tanrımın ve sizin Tanrınızın yanına çıkıyorum. Yani İsa ne diyor burada? Bana dokunma derken aslında buradaki söz bana tutunma demek istiyor. Meryem seni bir daha kaybetmek istemiyorum dercesine ona sarılmış, ayaklarına sarılmış. Bırakmak istemiyor İsa'yı. İsa diyor ki canım bırak beni. Tamam kaçmıyorum bir yerlere. Buradayım, sizlerle beraberim. Ama git kardeşlerime haber ver diyor. Ve nasıl bir haber? Diyor ki kardeşlerime git. Ve onlara şunu söyle. Benim babamın ve sizin babanızın yanına gidiyorum. Evet, biz kardeşiz. Biz bir aileyiz. Daha önce söylediği gibi ben babanın, Tanrı'nın yanına gidiyorum ama oradan kutsal ruhu size göndereceğim. Ama biz birlikte olacağız. Merak etmeyin. Ben sizi yalnız bırakmayacağım. İşte İsa bütün bunları önceden söyledi. Ayrıntılı bir şekilde aktardı ama anlayamadılar. Şimdi ise artık yavaş yavaş jeton düşmeye başlıyor. Ve Meryem ne yapıyor? Öğrencilerin yanına gitti. Onlara Rabbi gördüm dedi. Sonra Rabbin kendisine söylediklerini onlara anlattı. Tabii ki kim inanacak? Bir kadın gelmiş mezardan işte dirildi diyor. Hayır, öyle bir şey olamaz. Hepsinin kafası karışık. Tabii ki bir de şöyle bir olay var. Din bilginleri şimdiye kadar duymuşlar askerlerden. İşte İsa'nın mezarı açıldı, meleklerin geldiği ve İsa'nın artık mezarda olmadığını falan duyduklarında bir hikaye çıkarttılar. İşte İsa'nın öğrencileri mutlaka onu çaldılar. Bu defa öğrenciler de korkuyorlar. Belki askerler gelip onları tutuklayacak. Büyük bir korku içinde böyle günü geçiriyorlar. Ve diyor ki haftanın o ilk günü akşam olunca öğrencilerin Yahudi yetkililerden korkusu nedeniyle bulundukları yerin kapıları kapalıyken İsa geldi. O ortalarında durup size esenlik olsun dedi. Vay, bu nasıl bir şey? Yani İsa nasıl girebildi böyle bir anda, böyle belirdi böyle anda? Ve şaşırdılar, hepsi korku içinde. Bir de İsa orada diri karşılarında duruyor. Bunu söyledikten sonra onlara ellerini, böğrünü gösterdi. Öğrenciler Rabbi görünce sevindiler. İsa yine onlara size esenlik olsun dedi. Baba beni gönderdiği gibi ben de sizi gönderiyorum. Bunu söyledikten sonra onların üzerine üfleyerek kutsal ruhu alın dedi. Kimin günahlarını bağışlarsanız bağışlanmış olur. Kimin günahlarını bağışlanmazsanız bağışlanmamış kalır. Yine İsa onlara daha önce vaat ettiği kutsal ruhu veriyor. Tabii ki burada sembolik anlamda onlara bunu üfleyerek veriyor ama esas Pentekost gününde bundan 50 gün sonra Kutsal Ruh büyük bir güçle, ateşle üzerlerine inecek ama şimdiden ufak da olsa bir pay alıyorlar ki biliyoruz eski antlaşmada da Kutsal Ruh her zaman faaliyetini gösteriyordu ve İsa burada vaadini aslında onlara hatırlatmak istiyor. Ben size söz verdiğim gibi şimdi Kutsal Ruh'u takdim ediyorum ama ne görüyoruz? İsa ne diyor? Selamet olsun üzerinize, esenlik olsun. Ben size barış, esenlik getirmeye geldim. Ve tabii ki hepsi şaşkın. Bu nasıl bir şey? Ve aynı zamanda İsa bağışlanmaktan bahseder. Neden? Çünkü Mesih'in çarmıh üzerindeki ölümü ve dirilişi sayesinde bir bağışlanma söz konusu. Evet, günahlarımızın bağışlanması söz konusu ve tabii ki Mesih'in havarilerinin de bu konuda bir rolleri olacak. Onlar bu müjdeyi, bu barışma müjdesi, bu bağışlanma sözünü bütün dünyaya yayacaklar. Bir şeyler oluyor ilerideki ayet okuyoruz. 12'lerden biri ikiz diye anılan Thomas. İsa geldiğinde onlarla birlikte değildi. Öbür öğrenciler ona biz Rabbi gördük dediler. Tabii ki Thomas bunu duyunca diyor ki hayır arkadaşlar, böyle şey mi olur? İsa öldü, biz gördük kendi gözlerimizle, gömdük onu. İnanmıyor. Hatta ne diyor? Ben onun ellerinde çivilerin izini görmedikçe, çivilerin izine parmağımla dokunmadıkça ve elimi böğrüne sokmadıkça inanmam dedi. O yüzden ona kuşkulu Thomas diyoruz. Evet, İnanamıyor. Aslında ben onu suçlayamıyorum. Hangimiz inanırdı ki böyle bir hikaye? Yani ölümden kim diriliyor ki bu şekilde? Bu gerçekten olağanüstü bir şey. Ama diyor ki 8 gün sonra İsa'nın öğrencileri yine evdeydiler. Thomas da onlarla birlikteydi. Kapılar kapalıyken İsa gelip ortalarında durdu. Size esenlik olsun dedi. Sonra özellikle Thomas'a parmağını uzat dedi. Ellerime bak. Elini uzat, böğrüme koy. İmansız olma, imanlı ol. Yani özellikle burada Thomas için geldiğini görebiliyoruz. Evet, biliyordu Thomas'ın aklından geçenleri. Bir hafta sonra, yani çok uzun bir hafta olmuştur herhalde Thomas için. Ve günün sonunda ama İsa karşısına çıktı ve dedi ki Thomas, evet biliyorum aklında kuşkular var ama geldim, buradayım. Sonra diyor ki bak ellerime, bak böğrüme koy ellerini, parmağını sok. Görürsün gerçekten benim. Burada ne anlıyoruz? İsa Mesih gerçekten bedenen döndü. Bir hayalet değildi. İsa Mesih böyle uçan bir ruh değildi. İsa Mesih bir bedenle döndü. Onu tanıyabiliyorlardı, dokunabiliyorlardı. Bir başka yerde okuyoruz, İsa'ya bir balık verdiler yesin diye. Yani İsa Mesih gerçek bir insan olarak döndü. Ama normal bir insandan bir farkı da var. Ne gördük? Ansızın aralarında belirlebilir. Yani bu bir insanın yapabileceği bir şey değil. Böyle kapalı kapıların içinden nasıl geçebiliyor insan? Ya duvarın içinden geçemiyoruz ama İsa Mesih'in öyle olağanüstü bir gücü vardı.
Bu tabii ki bizim için önemli çünkü Kutsal Kitap diyor ki bizler de dirildiğimizde Mesih'inkine benzer bir bedene, yüceltilmiş bir bedene sahip olacağız. İşte burada İsa ona diyor ki imansız olma, imanlı ol. Thomas ona Rabbim ve Tanrım diye yanıtladı. İsa beni gördüğün için mi iman ettin dedi. Görmeden iman edenlere ne mutlu. Thomas nasıl karşılık veriyor? Rabbim ve Tanrım deyip eğiliyor ve tapınıyor. Bu çok önemli. Yani baştan beri ne gördük? Yuhanna bize İsa'nın yalnızca bir peygamber, bir alim değil, gerçekten Tanrı'nın kendisi, beden almış Rabbin kendi oğlu olduğunu göstermiştir. Ve şimdi burada Thomas artık bunu ikrar ediyor ve görüyor, iman ediyor. Sen gerçekten Rab ve Tanrısın diyor. Ve bu şekilde ona tapınıyor. Şimdi İsa bir peygamber olsaydı burada ne yapması gerekiyordu? Haşa arkadaşım bunu yapma. Ya lütfen estağfurullah, yani ben sadece bir peygamberim demesi lazım. Ama İsa burada gerçekten bu ibadeti kabul ediyor. Gerçekten İsa çünkü Rab ve Tanrı'dır. Ve ne diyor? Ne mutlu görmeden iman edenler. Yani herkes bir şeyler görmek istiyor. Bir mucize, hayatında böyle bir belirtiler olsun, bir rüya görsün ama İsa diyor ki ne mutlu görmeden beni kabul edebilen. Son olarak Yuhanna şunu diyor. İsa öğrencilerinin önünde bu kitapta yazılı olmayan başka birçok doğaüstü belirti gerçekleştirdi. Ne var ki yazılanlar, burada kitapta geçenler, İsa'nın Tanrı'nın oğlu Mesih olduğuna iman edesiniz ve iman ederek onun adıyla yaşama kavuşasınız diye yazılmıştır. Yani burada Yuhanna bu kitabı yazmaktaki amacını netleştiriyor. Diyor ki benim amacım nedir biliyor musunuz? Size İsa'yı tanıtmak istedim. Bu İsa işte, ölümü yenmiş İsa. Ona iman etmeniz gerekiyor. Evet, müjde bu. Her kim ona iman ederse kurtulur. Evet, ölse de Mesih gibi yaşayacaktır. O yüzden ne diyor? Buna iman etmeniz için bunları yazdım. Aslında İsa daha birçok belirti, daha bir sürü mucize yapmıştır. Hepsini yazamayız ama bunlar yetiyor fazlasıyla aslında bize gerçeği öğretmek, göstermek için. Gerçek şu: İsa Mesih, Rab ve Tanrı, dünyanın tek kurtarıcısı, Tanrı kuzusu. Çarmıhta İsa Mesih bizim için kurban oldu ve üçüncü gün ölümden dirilerek Tanrı katında bu kurbanın kabul edildiğini ve gerçekten bizim günahlarımızın bağışlandığını kanıtlamış oldu. Bu harika bir müjde. İşte bizim Paskalya bayramında kutladığımız diriliş gününde aslında hep beyan ettiğimiz gerçek bu. İsa dirildi. Gerçekten dirildi. Bu diriliş bizim için de geçerli. Bu diriliş bütün dünya için bir müjde olsun. Çünkü ona iman eden herkes kurtulacak ve onun gibi ölümden dirilecektir.